Bugün sizinle birlikte Lucky 3 Block Sky Block Lucky Block 3 Sky Block oynuyoruz. Bunu anladıysam Arap oluyor. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bakın Mutant Bobby. Oha, envanterime bak. Mutant Bobby oldum. Görün diye setlerimi çıkar. Aha, en son orada şey vardı. Göklerde kartal olmuştuk en sonunda. Ender'inci satacağım. Allah. Dur. Dur. Dur dur. Heh. Öldürdün mü? Lan, lan uçurma beni. Hayır. Uçmayacağım. Lan in in. Hayır. Hayır, değme değme bana değme. Hayır, değme değme. Değme. Değme değme. Dur canım dol. Oh, sonunda öldü lan. Ölüyordum. Ne patladı yine. Neyse, evet. Bu kadar aksiyonlu girmeyi beklemiyordum. Neyse, bugün sizinle birlikte yine diğerinin devamını oynayacağız. Oğlum bayağı bir şey et falan var oğlum. Zengin oldum lan. Survival'da bunlardanım olsaydı. Evet arkadaşlar, bunlardanım. Yeni söz. Bunlardanım. Abdul Bora Boralı Fan Boralı Boralıoğlu yeni söz icat etti. Bundan varım. Harika bir söz bence. Neyse hadi gidelim. Lucky Block Pitkase. Pitkase. Allah'ım sandık. Güzel koyalım buraya. Buradan anam ne oldu yine? Ne çıktı ki? Ne çıktı? Bir tane kafa çıkmış. Niye bu kadar kastı oyun? Lan niye sürekli sandık çıkıyor? Şimdi bir tane daha kıralım bakalım bundan ne çıkacak. Allah lan. İki tane kömür attı üstüme geri zekalı ya. Kömür ne? Allah, koyun çıktı. Ne renk? Hiçbir renk. Renksizlerin işi yok burada. Ne çıktı? Patates. Yemek güzel. Tamam, yemek yemek iyidir. Yemek iyidir. Yemek iyidir. Ne çıktı? Aa, trident. Güzel. Güzel. Oğlum güzel şeyler çıkıyor ha. Şanslı mıyız? Bütün redstone eşyalarını üstüme atmasaydın çok iyi olurdu.
Lan slime bloğum olsaydı sınırsız şey yapardım. Dur şey yapacağım. Dur şimdi dur. Yineleyiciyi ver. Dur yineleyici. <clears throat> Bu. Sonra ne? Su. Şu. Başka bir şey lazım mı? Yok sanırım. Hadi şunu da alalım her ihtimale karşı. Dur şimdi. Burada bir yerde bir şey yapacağım bak. Ben dur redstone'larla bir tane blok yapayım. Bir de şu da lazım. Redstone'larla blok yapma. Kılıçla kırdım. Odun şöyle bir crafting. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi güzel olacak her şey. Şimdi buraya redstone'lardan bir blok hemen redstone bir blok. Tamam. Şimdi oldu işte. İşte şimdi oldu. Şimdi aga. Şimdi tabi burayı büyütmem lazımdı. Nasıl yapacağız? Şurada yapayım dur. Şurada yapayım. Evet bugün koşturuyoruz. Koşturuyoruz. Yine koşturuyoruz. Ve hala koşturuyoruz. <laughs> Evet çok mükemmel. <laughs> Elimle kırmak istedim de sonra dedim yok lan yok, gerek yok. Tamam kırdık bunu. Bunu alalım. Şimdi şöyle bir şey vardı bakın. Şunu şöyle koyalım şimdi bak. Şunu hepsini şöyle açalım sona kadar. Dur lan bu böyle değil. Evet. Bu da şöyle. Şuralar redstone hemen. Tamam. Şimdi şunu bir kere yapayım şöyle. Tak. Bu enerji sürekli burada dönecek. Boom. Sonra ne yapayım? Şöyle bir şey mi? Şimdi şöyle dur dur böyle değil dur. Şöyle. Ya da yok lan şöyle mi? Dur lan böyle olmayacaktı bu. Dur az genişleteyim şurayı Leston lambasıyla. Evet ne var Leston lambası? Leston ama. Ama bak Leston ha. Leston diyeni dövmüşüm. Tamam bu kadar yeter, bu kadar yeter. Şimdi şuralarda ama şunu genişletmesek. Şuralar gözlemci yapalım. Ya da bu yapalım. Neyse. Evet. Şimdi bak. Sen dur bir dakika. Şimdi bir şey arayacağım.
Tamam. İstediğim oluyor. İstediğim oluyor. Güzel. Güzel, güzel, güzel. İstediğim oluyor. Şimdi sen ne? Bunu sen şöyle şunu dur dur, böyle değil, böyle değil. Böyle böyle. Evet, harika. Mükemmel ya, mükemmel. Benim gibi bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şöyle, evet, şimdi bakın. Şimdi bu tam bu burada dursun. Şimdi bakın. Tabii şu an değil, bak. Şunların hepsini bir bağlayalım birbirine. Evet, şurayı da tabii ki. Boş işlerle uğraşıyorum ya. Evet. Tamam, şuraya da şunu koyduk mu? Ha? Ne oluyor? Sen onu tuttun. Sen niye açı? Buna niye gitmiyor enerji? Bunları alalım. Aman boş işlerle uğraşıyorum ya. Yap sabah, ben gidiyorum. Arkadaşlar ben şans bloklarına gideyim. Evet arkadaşlar, sadece kazmayla devam ediyoruz. O redstone eşyalarını attım. Envanterine tabii gerek. Evet, devam. O ölsün sonra kıralım.
Ananı bak. <laughs> Çok iyi gitti. Ama ben bu kadar fidanı ne yapayım abim? Yürü git. Aa, sandık da atmış. Sürekli niye sandık atıyor bu? İstemiyorum. Redstone eşyaları istemiyorum. Redstone'lar bana gerek değil. Bunlar ne bilmiyorum. Redstone istemiyorum. Attım hepsini. Güzel. Buradan ne çıkacak bakalım. Koyun. Tek sevdiğim şey Ender incisi. Diğer hepsini atıyorum. Zaten var çünkü. Bile etse kalsın. Çünkü onlara göz yaparız. Ne çıktı? Sandığı ne yapayım ben? Dur bir dakika. Wither kafası. Yine aynı şey. Lan oğlum bu ne? Niye hiçbir şey çıkmıyor? Aa, demir golem. Ama düştü. Köye çevirdiniz benim krallığımı. Yürü git. Kötü domuz. Aa, harita. Aa, olta. Ana. La kandırıldım la. Whee! Bir dakika, bir dakika. Mesela Java'da oluyor. Bedrock'ta niye olmuyor? Şöyle. Tuttum. Çekemiyorum. Ya başlarım yapacağınız işe. Ben bununla kalacağım. <laughs> İstemiyorum. Al bak al. Yerim doldu. Al. İstemiyorum agam. Redstone eşyaları istemiyorum. İstemiyorum. Bunlar kalsın. Evet tamam. Şimdi devam ki. Bu ne bu ne? Allah, örümcek çıktı. Neyse bu vurmuyor. Lan yeter! Ya koy şunları sandığa ya. Dur şuraya koy. Abi bir dakika. Dur zaten bu doluymuş neredeyse.
Koy. Bütün envanterimi sandığa koyacağım. Ki sonra bulamayayım arayınca. Koy. Bunu da koy. Koy hepsini. Hepsini koy. Hepsini. Bir tek kazmam kalsın. Koy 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 koy. Tamam koyduk. Güzel. Şimdi kazalım bakalım. Demir eşyalar. Şimşek çıkarttı. Evet. Yemek güzeldir yemek. Ne çıktı? Ben boyayı ne yapayım lan? Gidip ejderhayı mı boyayayım? Şunu alayım. Ne çıktı la? Dur, ne çıktığını görmek için al bakacağım. Hiçbir şey. Elitra, tamam, elitra çıkmış. Güzel. Sen de geber artık. Atma beni aşağı. Atma beni. Sandığa atabilir miyim ölmeden? Attım la. Ha? Dur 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 şimdi dur. Şunların arasına girsem bir anda. Anam! Şerefsiz! Vay şerefsiz! Lan senin yapımcın benim lan, sen yapımcını mı? Kırarım lan seni. Abi. Neyse. Galiba bu benden akıllı. Bu da deneylerim başarısız oldu. Koşturuyorum. Ben yolda yarına küsmüşüm. Sallana sallana gidiyorum. Neyse. Yarına küsmüşüm. Yolda sallana sallana gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Evet, diğer videoda gerekli eşyaları ayıklayıp Ender ejderhasının yanına gideceğiz. Şimdilik görüşürüz. Bye bye.